Here we go.
Sen Hi YouTube derken neden sesin kaz- a- kayboluyor ya? Şu an sesin gitti biliyor musun? Ba- Bak şu an düzeldi. Bu Windows şeyin... Ay amına koyayım ya. Benim sesim değişti mi şu an? Dur o zaman. Bir dakika kaydı durdurdum ben de. Bir altta battım.
Neden?
Altta battım. Kanka ben bunun araştırmasını yaptım dün oyundan çıktıktan sonra da. Ee, ses ayarları diyeceğim. Bakayım şey değişti mi? Yok, yüzde yüzde.
Ben de yaptım bir şeyler, düz, ses düzeyi değişmiyor benim abi.
Aynen benim de ses düzeyi değişmiyor ama ben sadece ses düzeyini yüzde yüze aldım. Ondan dolayı.
Hello Orange.
Geldi mi? Yok gelmedi mi? Gelir gelir. Gelir. Of ne içiyorsun abi? Aşkım bir çay koysana içelim. Karadeniz Giresun çayı olsun. Bizim kayınvalidenin Giresun'da tarlası var abi. Çay oradan geliyor. Laz değil abi de. Lazımsı bir şey işte.
Lazım tırak.
Aşkım sen Laz mısın? Serhat abi soruyor. Kayın <laughs> Kayınvalidemin Giresun'da çay tarlası var demiştim de. Ondan. Dur giriş yapıyorum. Hi YouTube. Merhaba arkadaşlar. Faceit Dust ikiye hoş geldiniz. Bugün Serhat abi ve Burak'la beraber. Biri yayıncı, biri YouTuber. <clears throat> Faceit'te yargı dağıtacağız. Teşekkürler. Yemeğiz, rahatta kal.
Throwing smoke. Flashbang.
Zıplayamadım. Zıplayamadım.
Grenade out.
Ölmedi lan adam. Ya blok yedim ya. Bu da geçer. Neler neler geçmedi ki. Değil mi? Kanser time. Aa keşke Turkish Hub'tan girseydik. Tüh hiç aklımıza gelmedi. Neyse.
Tamam, unutturmayın bana da bir dahakine Turkish Hub'tan girelim.
Türk iş yap ne oluyor abi?
Boş ver.
Türk, iş, Türk işler mi oluyor? Ben Türklerle oynamam ki.
Yani bu, bu iki salaktan daha iyidir gibi. Gelme, boklu bir yere çıktı, gelme. One more. Bir daha var tünel. Middle var, middle. Ya ben şu her zaman hızlı oyunu unutmaya çalışıyorum, unutamıyorum ya. Alt pick mi çek? Short'u vur Burak. Short'un bir canı var Burak. Lover da var bu arada.
Ölme geldim.
Bir daha var. Sağda. Vurmuş musun abi?
Ya of neden öldüm Bora abi ya?
Abi B girsene ya. Tamam o zaman girmeyelim. Lower. Abi geldi adam. Bir yani bir tane vurdum. Dimiria da sabahtan akşama Dust iki Smoke taktiği çalışmış herhalde. Bizim adam long girdi. Bizim adam A'ya girdi. A'nın içinden geçti diyebilirim. Güzel yanıcı. Var mı daha oraya? Abi vur artık.
Koş abi.
Mavi ile yeşil biraz salak ya. Yeşil de
Abi elli bir flash'ın geliyor. Geldi. Abi kırk dokuz flash'ın geliyor, geldi.
gelemedi. Şöyle bir şey smoke atabilir miyim? Benim üstü smoke atacağım.
Fire in the hole. Smoking. Laying down some fire.
Short'ta adam short'ta ne oldu? <laughs>
Abi silah bulamadım yerde hiç ya. Yok. Aradım da bulamadım gibi bir şey oldu. Isınamadım bu maça ya. Of. Yorgun olunca olmuyor ya. Bugün yoruldum bir tık. Çevirecek halim yok mouse.
Flashbang.
Bir smoke deneyeceğim. Hadi yaptım. Ya ama yapamadım.
Molotov out. Deploying smoke shield.
Burak plantlayacak mı yoksa öleceksin mi orada?
Geliyorum bir saniye.
Grenade.
Last da short'ta.
Anos bir Legion'u. Double door içi.
Long, long, long.
Git. Vurdum ben.
Güzel sev yaptırmadık ama abi. <laughs> Ulan ya. Burak.
Efendim buyurun.
Yayında mısın?
Yok.
Tüh be, abonelik atacaktım.
Tüh be. Yeni silahım nasıl peki?
Bakayım. Oğlum nereye gitti ama?
Throwing flashbang.
Gimme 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 orange gimme.
Jimmy Boom.
Aa simsiyah. Oğlum yerde A K var, alsana.
Bana silah yok mu abi? Eyvallah, teşekkür ederim. Mid Smoke geldi mi abi? Abi yapamıyorum ya. O kadar öğrendik ama. <laughs>
Burak bunu para verip mi aldın?
Evet.
Başka bir şey mi verdin?
Para verdim ya. İki
Kaç para verdin buna?
iki dolar yirmi bir sent.
Bir yerden çekmedin değil mi?
Bir tane siteden aldım. Norm Steam fiyatı üç yirmi, ben iki yirmiye aldım.
Kanka nasıl alıyoruz?
Hı hı.
Bir yayın şeyde YouTube'da bize de söylesene, herkes faydalansın. Yasalsa.
E, C S G O skin e, şey e, ama yurt dışı kredi kartınız olması lazım.
Throwing smoke.
Ha senin var tabi. Abi biz Euro'dan dolardan anlamayız ki.
Evet. Efendim abi? <laughs> E, yurt dışı kredi kartı olanlar Lee skin aşağıya yazıyorum.
Ne yaptın?
Molotov out.
Amcık herkes benim kilimi çalıyor ya.
Ne oldu abi? Altımda mı? Ben. Nerede?
Short.
Nerede? Why block me? Why block me?
Sitenin linkini aşağı yazıyorum YouTube'da izleyiciler için.
Aha! Yeni ısıyla işlenmiş Deagle. Oha! İyiymiş. Aha.
Hayır, bu iki dolar olan bu değil. Yeni çıkan bu. Bunun masmavi olanı var.
Look, as long as we leave here with the cash, I don't bloody... Smoking. Flashbang out. Flashbang out.
Aha bu sefer oldu.
Fire in the hole.
Oha mid kapıyı smokladım. Mid kapının üstünü.
Abi gelsenize, biz B'deyiz şu an.
Okay, I'm setting it down here.
Bak o mid kapının üstünü ben smokladım. Gördün mü?
Helal lan Burak.
Yapıyoruz bir şeyler ya.
Coming short. C T knife bro. Don't okay? Please knife.
<laughs>
Oğlum adam bana bakıyordu lan. Allah kahretsin. Yalnız bizim turuncu oynuyor. Bir dahakine çağırsak mı ki? Taşısın bize. Oradan uzaklaşın demiş. Doğru söylüyorsun abi.
Throwing flashbang.
Çekil çekil.
Grenade out.
Oh.
Senin yüzünden ya. Be free guys.
Var orada var.
Bomba B, B, B boş.
Molotov out.
Oyna oyna, flash atıyorum. Gel oyna. Vuralım şunu ya. Kaçacaksın mı ya? Gel ya. Hadi vuralım şunu. Attım. Mermim yokmuş. Allah Allah. Kaçacağız mı abi? Ölmedik. Gene ölmedik. Ben giriyorum longa. Ha, okey. Orange go long. I need flash. Harika.
Flashbang.
Öldüm abi.
Onu anladım ben öldüğünü.
Laying down some fire. Flashbang.
Adam midde.
Grenade.
<laughs>
<laughs> Abi inanılmaz eğlenceli ya.
Fan-bloody-tastic.
Bir de ben sürekli ölüyorum ve sürekli param var. Nasıl oluyor?
Kill alıyorsundur.
Abi dört dört <laughs> yani kilim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Serhat abi senin Windows'taki o ses ayarını yapalım abi. Sesin gittikçe azalıyor. Evet. Bak şu an gitti mesela, uzaklaştı bayağı.
Throwing flashbang. Fire in the hole.
Burak sabahtan beri o mid smoke'unu deniyor abi. Sabahtır yani. Round'un on beş dakikası öyle geçiyor yani.
Aa kapandı. Allah süper kapanıyor bu arada.
Kanka peki oradan mid to B atabilir misin?
Throwing a Molotov.
Abi biri kafama vurdu.
Deploying smoke shield.
Dönüyorum ben.
Amına koyayım.
Arkam geldi ya tüh.
Throwing smoke.
Adam pompalıya düştü. Atladı. Serhat abi bana İbibik Man yazmışsın abi. Steam'den. İbibik Man'in miyim gerçekten? Oğlum şu an çok geri yakınsın gibi hissettim ya bir an. Ölme bence. Bende de var para ya. Burak ben atarım oğlum al. Oğlum bana niye atıyorsun? Satsana bunu.
<laughs>
Flashbang out.
Biri gene mikrofona vuruyor. Ah be. Biri B'de. Long push, long push.
Deploying smoke shield.
Adamı yakacaktım ya.
They're gonna wish they were never born.
Ya bu da yeni U S P S'im.
Ne yazmış?
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Bir daha söyler misin abi? Duyulmadı.
Grenade. Deploying flashbang.
Aynen kral.
Grenade out. Throwing flashbang.
Ya bu paraları nereden buluyorsunuz da çekiyorsunuz bu skinleri bilmiyorum ki. Bende niye yok? Bende var. İşte bende var.
Oh, it's a piece of cake, so it is.
Abi Bora, Serhat abinin U S B'si, U S B'si çok güzel ya. Ben bayılıyorum buna. Var elimde şu an zaten. Bende. Rengi mengi on numara.
Let's show them who we are.
Gerçekten mi?
Incendiary out. Smoke.
Ne lan?
Abicim hepsi double door'un içinde.
Ulan bunlar birbirlerine info bile vermiyor ha.
Evet, bıçaklıyorlar birbirlerine. Yeri double door'da.
Nice man.
Double door'da. Geldi geldi midde.
Flashbang.
Oğlum Serhat abi midde. Yani.
Galiba geçmiş abi. <laughs>
Fire in the hole. Defusing the bomb.
Bu adam tam ya harika dostum.
There you go.
F bir please, F bir please guys.
All right.
Niye duymuyorlar abi? Sağır mı bunlar? Evet. Evet. Bilmiyorum abi, ben de onu dedim. Dedim sende bir ibnelik var. Kusura bakma ama.
Oh yeah.
Thank you man. F bir please guys, please F bir.
Go, go, go. Decoys out. Throwing a grenade.
Yazık oldu.
Throwing flashbang. Throwing fire. We took the piss out of them. We're doing this.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Bye bye.
Ben değişmiyor abi ses. Normal yani.
Bak şu an Burhan'ın sesi bir anda yükseldi.
<laughs>
Şi-
Yerde A K var abi. Blue blue, there is A K here bro.
There you go.
Why?
Go, go, go! Deploying decoy.
Adam Deagle oynuyor sadece.
Grenade out. Incendiary. Throwing fire.
Öldürseydi.
Başaramadık abi.
Oğlum ses çok yakın geldi. Bir anda çok korktum. Double door içi var.
Ota bak ya.
Serhat abinin <laughs> sabır seviyesine hayranım. Hepsi double door'un arkasında.
Bilmem. Belki gelir, belki de gelmez.
Görmedin mi?
Abi ona da otuz vurmuşum.
Sen short'takini görmedin mi? Nice try bro. Ya enti enti.
Come on, come on, chop, chop. Incendiary out.
Bir cacık olmaz, rahat olsan.
Contract, contract. Blue, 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 blue. You don't have
Laying down smoke.
Abi rushlamayın dedikçe rushlıyorsunuz ya.
<laughs>
No scope, smoke içi, wallbang.
Bir de headshot olsaydı var ya. <laughs> Eco, eco guys, eco, eco.
Hadi longa, üçümüz longa bomba atalım. Üçümüz longa bomba atalım. Ben de çekmeyeceğim.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Ya senin şu karakteri değiştirelim Allah aşkına ya.
Throwing a grenade. Grenade.
Short, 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 enter.
Abi A K!
Flash atacağım.
Aa.
Ya lanet olsun. A K'nin mermisi bitmiş. Serhat abi A K'mi dizledi ya.
<laughs>
Videoya like atmayı unutmayınız.
Good headshot, man.
YouTube YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Videoyu buraya kadar izleyenler için büyük bir sürprizimiz var. Yakında açıklayacağız. Teşekkürler.